Merhaba. Bugün O K X'te kayıt olmayı, para yatırmayı, vadeli işlem yapmayı ve çekim adımlarını göstereceğim. Öncelikle telefonunuza O K X uygulamasını indirin. Kurulum tamamlandıysa uygulamayı açın. Sign Up butonuna tıklayın ve ülke olarak Türkiye'yi seçin. Alttaki kutucuğu işaretleyin ve Create Account butonuna basın. Kullanmak istediğiniz e-postayı yazın. Altındaki referans kodu kısmına COINT kodunu girin. Bu kod ile ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi ve altmış bin dolara kadar bonus kazanabilirsiniz. Kodu girdikten sonra Confirm butonuna basın. Doğru şekilde kaydedildiğini göreceksiniz. Sonra tekrar Sign Up butonuna basınca e-postanıza bir doğrulama kodu gönderilecek. Bu kodu kontrol edin ve girin. Şimdi telefon numaranızı yazın. Next butonuna basın ve gelen S M S kodunu girin. Şifreniz en az sekiz karakter olmalı. Bir büyük harf, bir rakam ve bir özel karakter içermelidir. Şifreyi oluşturduğunuzda üyelik tamamlanır. Şimdi sıra kimlik doğrulamada. Ülkenizi Türkiye olarak seçin ve Next'e basın. Sonra kimlik belgenizi hazırlayın. Kimlik kartı, ehliyet veya pasaporttan birini seçebilirsiniz. Ekrandaki yönergelere göre kimliğinizin ön ve arka yüzünü fotoğraflayın. Daha sonra yüz doğrulama yapılacak. Ekrandaki talimatlara uyarak yüzünüzü çekin. Çekimden sonra kontrol süreci başlar ve bu yaklaşık iki dakika sürer. Şimdi ek kimlik doğrulamaya geçelim. Önce adınızı ve doğum tarihinizi yazın, Next'e basın. Ardından ikamet adresinizi girin. Buraya kadar tamamladıysanız, üyelik doğrulamanız başarıyla bitmiş demektir. Şimdi Google O T P doğrulamasını yapalım. Bu doğrulama olmadan para yatırma, çekme ve vadeli işlem özelliklerini kullanamazsınız. Önce sol üstteki ikona dokunun ve profilinize girin. Security kısmına gidin ve Authenticator App seçeneğine basın. Sonraki ekranları geçin. Burada size verilen anahtarı kopyalayın. Android için Play Store, iPhone için App Store'dan Google O T P uygulamasını indirin. Google O T P uygulamasını açın. Sağ alttaki artı işaretine tıklayın ve Enter a Setup Key seçeneğini seçin. Account Name kısmına O K X yazın. Your Key kısmına O K X uygulamasından kopyaladığınız anahtarı yapıştırın ve Add'e basın. Böylece O K X adıyla altı haneli kod oluşur. Bu kodu kopyalayın ve O K X uygulamasına yapıştırın. Artık Google O T P'nin aktif olduğunu göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık yatırma, vadeli işlemler ve çekim adımlarına geçelim. Öncelikle büyük miktarda yatırmak isterseniz ana ekranda Deposit Crypto seçeneğine tıklayın. Ardından Tron ağı seçin. Gösterilen yatırma adresini kopyalayın ve O K X T R uygulamasına yapıştırarak transferi tamamlayın. Küçük miktarlarda yatırmak isterseniz P iki P Trading menüsünü seçin. İstediğiniz fiyatı kontrol edin ve alım satım yapın.
Şimdi yatırma işleminin tamamlandığını varsayalım ve vadeli işlem yapmayı öğrenelim. Öncelikle ana ekranda sağ alt köşedeki Assets butonuna tıklayın. Vadeli işlem yapabilmek için U S T D'yi trading cüzdanına aktarmanız gerekir. Transfer butonuna basın. Funding cüzdanından trading cüzdanına transferi seçin. U S D T'yi kontrol edin, miktarı max olarak ayarlayın ve Confirm tuşuna basın. Sol üstteki geri butonuna bastığınızda, funding cüzdanından U S D T'nin eksildiğini ve trading cüzdanına geçtiğini göreceksiniz. Şimdi asıl vadeli işleme başlayalım. Ekranın altındaki Trade butonuna iki kez basın. Futures bölümüne girin. Üst kısımda B T C bölü U S D T göreceksiniz. Tıklayın ve All seçeneğini açın. Bitcoin, Ethereum, Ripple ve daha birçok coin listesini görebilirsiniz. Buradan istediğiniz işlem çiftini seçerek vadeli işlem açabilirsiniz. Ben B T C paritesini seçiyorum. B T C'ye tıklayın ve Futures B T C U S D T'yi seçin. Grafiğin altında Isolated seçeneğini göreceksiniz. Buna tıklayarak Cross veya Isolated arasında seçim yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için Isolated modu önerilir. Ben de Isolated'la devam ediyorum. Hemen yanında kaldıraç seçeneği var. Maksimum yüze kadar ayarlayabilirsiniz. Ben test amacıyla on kat seçiyorum. Sipariş türü olarak Market Order'ı seçiyorum. Market Order, anında gerçekleşen piyasa emridir. Miktarı kendiniz ayarlayabilir veya yüzde yüz olarak seçebilirsiniz. Artık grafiğe bakıp Bitcoin yükselecekse long, düşecekse short pozisyon açabilirsiniz. Ben long pozisyon açıyorum. Pozisyon ekranında Entry Price giriş fiyatı, Mark Price güncel piyasa fiyatı, P N L mevcut kar veya zarar oranıdır. En önemlisi Liq Price, yani likidasyon fiyatıdır. Bu fiyata gelirse yatırımınız tasfiye edilir. Ancak borç doğmaz, sadece pozisyon kapanır. Bunu önlemek için stop loss özelliğini kullanabilirsiniz. T P S L menüsünde otomatik kar alma take profit ve zarar kesme stop loss seviyelerini belirleyin. Ben T P'yi yüz on yedi bin dolar, S L'yi yüz yedi bin dolar olarak ayarlıyorum.
Üst kısımdaki grafik simgesine tıkladığınızda, günlük grafikte Bitcoin yüz on yedi bin dolara ulaştığında otomatik olarak take profit gerçekleşir, Bitcoin yüz yedi bin dolara ulaştığında ise otomatik olarak stop loss gerçekleşir. Otomatik kar alma ve otomatik zarar kesme mantığını anladıysanız tekrar aşağıya inebilirsiniz. Otomatik T P ve S L'yi iptal etmek için Orders menüsünden Cancel All seçebilirsiniz. Şimdi pozisyonu kapatalım. Close butonuyla limit emriyle kapatabilir veya Close All butonuyla piyasa fiyatından anında kapatabilirsiniz. Son olarak çekim yöntemini anlatalım. Tekrar sağ alttaki Assets bölümüne girin. Trading cüzdanınızdaki U S T D'yi Funding cüzdanına göndermeniz gerekir. Transfer butonuna basın, Trading'den Funding'e yönü seçin, U S D T'yi max yapın ve Confirm. Şimdi Funding cüzdanından Withdraw'a girin. Önce Withdraw Crypto menüsünü seçin, ardından U S T D'yi seçin. Sonra Tron ağını seçin ve çekim yapacağınız kendi cüzdan adresini yazın. Bugünkü videomuz buraya kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.